Selamlar arkadaşlar. Bu videomda Savaş Cebeci'nin yani Savaş Hoca'nın 52 santim kolu natürel mi değil mi onunla sizleri tartışacağım ve konuşacağım. Arkadaşlar öncelikle Savaş Cebeci yani Savaş Hoca Türkiye'nin fitness camiasında ender spor hocalarından biridir. Ama gerek konuşmaları olarak gerek şey olarak kişiliği olarak da yani bilgisi olarak da ender kişiliklerinden biridir. Gel gelelim konumuza 52 santim kolu muhabbetine. Arkadaşlar Savaş Hoca'nın 52 santim kolu bence natürel değildir. Peki ya neden natürel değildir? Nereden anladın? Ve benzeri şeyler söyleyeceksiniz bana. Arkadaşlar Savaş Hoca'nın önceki videolarına bakarsanız ve şimdiki videolarına bakarsanız ki steroid ses tonuna yaptığı etkiyi biliyorsunuz. Hafif bir ses tonunda değişmeyi yakalarsınız. Veyahut ben öyle yakaladım. Benim de yanlışım olabilir. Bir şey de diyemem ona. O yüzden ben o kolu yani steroidsiz yaptığını pek düşünmüyorum. Günahını da almak istemiyorum. Benim düşüncem böyle sadece. Ve zaten kendisinin de bir sözü var. Tozla mı yaptın? Sıkıysa sen de yap. <laughs> Tabii toz steroid değil ama. <laughs> Yani steroidle dahi o kolu yapmak birazcık şey ister, zaman ister, emek ister. Ki 52 santim kolay ve ulaşılacak bir kol değildir arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Yani bir insan 3-4 sene spor yapıp 3-4 sene steroid basıp ve genetiği orta derecede bir genetikse sağlam değil, sağlam demiyorum. Kötü de demiyorum. Orta derecede bir sağlam genetiğe sahipse 3-3,5 senede bence sahip olabilir. O 52 santim kollara. Tabii onun kilosuna da bağlı ve benzeri şeylere de bağlı. Ki steroidle dahi onu yapmak büyük bir emek ister. Ki steroidsiz ne kadar kol gelişir videomu da zaten önceden yanlış hatırlamıyorsam YouTube kanalımda paylaştım. En fazla 45 santim dedim steroidsiz gelişebilen kollara. Taş çatlasın 47-48 dedim. Ki 52 santim benim için steroidsiz olması imkansız bir koldur. Ki gerek ses tonunda dediğim gibi değişimleri fark etmişsinizdir. O yüzden bence Savaş Hoca steroid aldı diye ben düşünüyorum. Ki alıp almaması da zaten pek beni ilgilendirmez. Bu soruları hani çok tartışılıyor diye benim de bir düşüncemi katmak istedim yorumlara. Umarım yararlı olmuşumdur diye umut ediyorum. Arkadaşlar bu videomu da böylelikle sonlandırıyorum. Videomu beğenseniz de beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Aynı şekilde abone olsanız da olmasanız da canınız sağ olsun. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler arkadaşlar.